Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tepe oyasının yapmasını öğreneceğiz. Diğer videomda bu böğürtlen oyasının yapımını göstermiştim. Tepe oyasının yapımını da bu videoda göstermek istiyorum. Şimdi ben iki tane yaptım. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Tepe oyasını yaparken başlangıç olarak bir tane örümcek çekiyoruz. Şu şekilde 6 tane zincir çekiyoruz. Örümceğin tepesine batarak bir tane pipirik yapıyoruz. Şimdi 6 zincir daha çekiyoruz. Bir aynı örümceğin tepesine batarak bir pipirik daha yapıyoruz. 2 tane pipirik oldu. Şimdi örümcekle aşağıya iniyoruz. Bir iki örümcek, iki pipirik oldu. Yani bir iki bacak, iki pipirik. Şimdi tekrar bir örümcek çekiyoruz. Şu şekilde. 3 tane örümcekten sonra bakın 3 tane zincir çekiyoruz. Bu örümcekten sonra zincir çekmeyip diğer pipiriğin tepesine dönersek olmuyor arkadaşlar. Ben biraz daha yaklaştırayım. Evet. Şimdi bir örümceği çektik. 3 tane zincir. Bakın bu zinciri unutursanız işiniz olmaz. Geriye dönüyoruz. Bu yaptığımız pipiriğin ortasına tığımızı batırıyoruz. Şimdi tekrar dönüyoruz ve 6 zincir çekiyoruz. Bu pipiriğin tepesine battığımız yere 2 tane pipirik yapıyoruz. Birinci pipiriği yaptık. 6.
İkinci pipiriği de yaptık. Şimdi 3 zincir çekmiştik ya. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Unutmayın dediğim zincirin diğer üçü bu. Yaptığımız örümceğin tepesine batıyoruz. 3 çıkarken zincir yapıp 3 de inerken burayı zincir yaptığımız için burada otomatikmen pipirik oluştu. Şimdi bizim 2 pipire ihtiyacımız var. Burada otomatikmen bir pipirik. Üstünden bahsetmiyorum. Örümceğin tepesinden bahsediyorum. Burada bir pipirik oluştu. Şimdi 6 zincir daha. Tekrar ikinci pipiriğini yaptık. Örümcekle iniyoruz. Şu şekilde üçlü dağımız oldu, tepemiz oldu. Şimdi tekrar örümcek çekiyoruz. Örümcekten sonra bu 3 zinciri kesinlikle unutmayın. 1, 2, 3 zincir ve dönüyoruz. Yaptığımız pipiriğin ortasından tığı geçirip tekrar bunu buraya sabitliyoruz. Şimdi 3 zincir daha çekiyoruz. Diğer pipiriğin üzerine batıyoruz. Şimdi tepe gibi artık yukarı yukarı çıkacağız. Şimdi bir zincir çekip dönüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. Birinci pipiri yapıyoruz. Şimdi tekrar şu şekilde 6 zincir daha çekiyoruz. 1, 2, 3, 5, 6 zinciri çektik. Pipirin diğerini yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. Alttaki pipirin tepesine battığımız yere şu şekilde alttaki pipirin tepesine batmıştık. Oraya batıyoruz. Şöyle alttaki pipirin tepesine battık. Burada zaten 3 zincirle çıktığımız için otomatikmen tepe oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektik. Bir pipirik daha yaptık. Burada 2 pipirik oluştu. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip örümceğin tepesine batıyoruz. Şu şekilde.
1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. İkinci pipiriğimizi yaptık. Tekrar örümcek çekiyoruz. Şöyle üçlü tepemizi yaptık. Şimdi dörtlü tepe yapalım. Zincir çekiyoruz. Zincir çektikten sonra arkadaşlar 3 zincir çekeceğiz bakın. Örümcekten sonra 3 zincir. 3 zincir sonra buraya bu pipiriye. Sonra 3 zincir sonra bu pipiriye. Sonra 3 zincir sonra bu pipiriye. Şimdi bu zincirleri attığımızda alttaki pipiriklerin bir tarafı oluştu. Şimdi buraya geldiğimizde buraya 2 tane pipirik yapacağız. 3 zincirle ineceğiz. Buraya bir pipirik yapacağız. 3 zincirle ineceğiz. Buraya bir pipirik yapıp tekrar buraya bir pipirikle döneceğiz. Şimdi yapalım. 1, 2, 3. Bu örümceklerden sonraki pipirikleri unutmuyoruz. Döndük. Bu bir pipiriğe 3 zincir çekiyoruz. Buna artık tepeye tepeye çıkıyoruz. 3 zincir çektik bu pipiriğe. Şimdi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Bir zincirle geriye dönüyoruz. 6 zincirle buraya 2 tane pipirik yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim ben. Şu şekilde tepeye ikili pipirik yaptım. 3 zincirle bir aşağıya iniyorum. Buraya bir pipirik yapıyorum 6 zincirle. Çünkü 3 zincirle yukarı çıkıp 3 zincirle aşağı indiğim için şurada zaten otomatikmen pipirik oluşuyor. 1, 2, 3 zincir çektik. Bir alt pipiriğe indik. Buraya da 6 zincir çekiyoruz. Bu videoda benimle beraber yaparsanız hemen anlayacaksınız arkadaşlar. 1, 2, 3 zincirle, burada bir yanlışlık oldu, bir saniye.
Şimdi 3 pipirikle örümceğe iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle örümceğin diğer pipirini yapıyoruz. Şu şekilde dörtlü oldu. Örümcekle iniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dörtlü tepe oyası, bu şekilde üçlü tepe oyası. Bunu isterseniz namaz başörtüleri için 10 taneye kadar çıkarabilirsiniz. Sizin elinizde. Şimdi örümcek yapalım. Buraya 2 tane pipirik örümceğin tepesine. Şimdi 2 tane pipirik yaptık ve örümcekle iniyoruz. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu örümcek çekelim. Bu şekilde. Bir tane siyah böğürtlen alalım. Böğürtlenimizi bir önceki videoda anlattım. Böğürtlenimi tığ alıyorum. İlmeği şu şekilde uzattım. Bir tane boncuk alalım. Şu şekilde boncuğumuzu da geçirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim ilmeğimiz yukarıda kaldı. İlmeğimizi şu şekilde aşağıya alalım. İlmeğimizi aldık. Hemen örümceğin dibine böğürtlenimizi şu şekilde sabitledik. Tekrar örümcekle devam edelim. Bu şekilde örümceğimizi de taktık. Şöyle.
Bu tepe oyasında şöyle, bu tepe oyasında üçlü tepemiz, üçlü, bu da dörtlü tepemiz. İsterseniz bunu onlu da yapabilirsiniz. Bu böğürtlenin eğer ipi siyah olsaydı bu beyazlıklar hiç belli olmayacak ve sadece siyah olarak böğürtlen olarak görünecekti. Ve tepe ile tepe yapımı bu şekilde, böğürtleni de eklemek bu şekilde, kiraz boncuklarını da bu şekilde ekleyebilirsiniz. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. Çekmesi benden, ilerletmesi ve yapması sizden arkadaşlar. Facebook sayfamı, Instagram ve Pinterest sayfamı beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hepini yapan arkadaşlara kolay gelsin. Kazanç sağlayan arkadaşlara da bol kazançlar arkadaşlar.